Değerli müşterimiz, 30 yıla varan tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar. Hepinize iyi bir salı günü dilerim. Dün piyasalar bir süredir görmediğimiz bir satış vardı ama aslında baktığımızda da çok da aşırı ciddi bir satış yoktu. Yani kar realizasyonlarının olmasını beklediğimizi söyledik. Normal, sağlıklı da zaten bu. Para girişi devam ediyor. Özellikle bankalarda. Yani dünkü hareketlerde yani baktığınız zaman evet bankalar bugün %3 aşağıda, ne oluyor diye. Yani bankacılık sektörü de 6 Kasım'dan beri yaklaşık %50 perform etti. Onu da göz önüne almak da var. İlk gün girenlerin bazıları karlarını almak isteyeceklerdir. Ama sene başından beri baktığımızda hala, yani sene başından beri dediğimiz yani 31 Aralık'tan beri hala net giriş var. Garanti Bankası'nda 50 milyon lotluk bir alış var. Benim en yakından takip ettiğim Yapı Kredi'de de öyle. Diğer şirketlerde biraz rotasyon oluyor. O da gayet normal. Çünkü inanılmaz performans farklılıkları var. Son bir senelik özellikle döneme baktığımızda bayağı ayrışan hisseler var. Onlarda da 2021 görünüşü daha iyi olan hisselere yavaş yavaş para girişi olmaya başlayacaktır. Yani burada gözümüze çarpan işte Coca-Cola'lar vardı, Anadolu Efes vardı. Daha normal, yani otomotiv beyaz eşya iyi gitti ama bu sene daha <clears throat> tüketicinin krediye çok bağlı olmayan, yani normalleşmeyle birlikte biraz harcamaların artmasıyla birlikte bundan faydalanabilecek sektörlerin öne çıkacağı bir sene olacaktır açıkçası. Ondan dolayı orada işte benim gözüme çarpan Koç'tu, Coca-Cola'dan dolayı Efes'ti. Ülker bile. Yani şimdi bakıyorsunuz birçok şirket, tamam herkes burada bir hikaye arkasından konuşmaya başlıyor. Şu ihale olacakmış, şu şirketini şeyi açacakmış, ne derler? İkinci şirketini var olan bir halka arz olacakmış, onun hikayesi olacak falan. Tamam ama şirketler 40 FK'da trade ediyorlar. 30 FK'da trade ediyorlar. 30 FK'dan 40 FK'ya gitmesine kimse anormal karşılamıyor ama işte 8-10 FK'da trade eden ama işte ne bileyim hani bazen kurumsal yönetişimini çok beğenmediğimiz ya da şeffaflığını beğenmediğimiz şirketler 9-10 FK'larda. Yani biraz temellerden çok uzaklaşmamak lazım. Oralara bakmaya devam etmekte fayda var. Hangi şirket para kazanacak ve bu para 2020'deki karına göre kim daha enteresan noktalarda? Yani orta ve ufak boylu hisselerde özellikle çok ciddi bir anomali olduğunu düşünüyorum ben. Orada da en önemli hikaye takip edilmesi gereken ve gerçek olan düşük halka açıklıktan dolayı o kısımların bir şekilde istenilen gruplar tarafından istediği gibi bir swing trade imkanına dönüşmesinden başka bir şey değil. O yüzden her zaman kendi ilgilendiğiniz şirketlerde de baktığınızda çok kolay bir şey bu. Yani Matriks'te şirket kartında D'ye bastığınız zaman en azından geleceği görmeseniz bile 12 aylık düzeltilmiş FK'nın nerede durduğunu görebilirsiniz. Bu önemli. Yani illa gelecekle ilgili size bir bilgi vermez ama ya ben 40 FK'lık bir şirket mi alıyorum, 10 FK'lık bir şirket mi alıyorum ya da ilgileniyorum, müşterim ilgileniyor diye bunlara bakmakta fayda var. Tabii bizim piyasada <clears throat> özellikle son 3 aydır ciddi algoların da, yani bir süredir var da 3 aydır çok ciddi bu Merrill Lynch'in algosunun piyasadaki etkisi de fazla. Dünkü satış ta ve fiyat hareketlerinde önemli bir etkisi vardı. Saat 5'i 10 kalaya kadar Merrill Lynch eksi 334 milyon liraydı. Ve saat 6'yı 10 geçe eşleşme seansı kapandığında artı 174 milyon. Yani 1 saat 20 dakikalık bir süre içinde 520 milyon liralık bir alış yaptı. Garanti yatırım da o sırada 330 milyondan işte 114 milyonlara falan düştü. Yani piyasada gerçek bir alış olduğu zaman bu algo programları ciddi şekilde satış veya alış tarafında bunu algıladıkları zaman aşağı doğru ciddi baskı da oluşturabiliyorlar. Aynı şekilde yukarıya doğru da giderken yukarıya doğru hareketleri daha sert hale getirebiliyorlar. Bunları unutmamak lazım. İlla o gün olan fiyat hareketini çok temel bir şeye bağlamamak lazım. Ama burada geçen hafta ya da geçtiğimiz birkaç haftaya göre olan en temel değişiklik nedir? Birincisi dolar endeksindeki hareket. Dolar endeksinde 89'a kadar gerilemişken bu endeks 90.5. Şimdi 89'dan 90.5'e çıktı. Çok da büyük bir hareket değil gibi gözüküyor ama öyle düşünmeyin. Yani oradaki o hareket her 50 bipslik hareket çok ciddi bir hareket olarak algılanıyor. O yüzden bir noktada otomatik olarak buna bağlı <clears throat> açılmış short pozisyonları da, dolar short pozisyonları da ya da euro long pozisyonları da ona göre bütün piyasalarda kendini düzeltiyor. En büyük risk on veya risk off göstergesi dolar endeksi. Diğer taraftan da yine buna bağlı olarak takip etmemiz gereken ikinci endikatörün Amerikan 10 yıllıkları olduğunu söylemiştim. Amerikan 10 yıllıkları da 1.15'e yükseldi. Buradaki yükseliş trendi devam ediyor. Biliyorsunuz burada kısa vadede bu yükseldikçe yaklaşık 1.3, 1.4'lere gelmeye başladıkça bu sefer de dolar varlıklara biraz ilgi tekrar artmaya başlar. Çünkü karşılaştırılabilir ikinci ürün nedir Amerikan 10 yıllıklarının? En büyüklerden bir tanesi Alman 10 yıllıkları. Alman 10 yıllıkları eksi 0,49 getiriyor şu anda. Yani o spread arttıkça oraya doğru ilgi artmaya devam edecektir. Biz burada neyi takip edeceğiz? ABD enflasyon datasını arkadaşlar. ABD'de enflasyon datası ayın 13'ünde. Bugün ayın 12'si, yarın saat 3.30'da ya da 3.30'da gelecek diye hatırlıyorum. 3.30'da 4.30'da tekrar bakar, yarın sabah bildiririm size. ABD enflasyon verileri önümüzdeki aylarda piyasanın tekrar çok yakından takip edeceği bilgiler, bir data olacak. 2013-2014 yıllarını hatırlayanlarınız vardır ya da hatırlamıyorsunuzdur, önemli değil o kadar ama orası önemli bir data olmaya başlıyor. Özellikle piyasaların bu kadar iyi perform ettiği noktada yanlış gidebilecek bir şey ne olabilir takip ettiğinde bir bu data çok önemlidir. Amerikan enflasyon datası. Bir de tarım dışı istihdam. O şu anda o kadar çok ciddi olarak ciddi kayıplardan sonra yavaş yavaş düzeldiği için birinci sırada değil ama Amerikan enflasyon datası bundan sonraki aylarda en çok takip edeceğimiz verilerden bir tanesi olacak. Ben dün başlayan Citi konferansı ile ilgili hani bir başka yeni bir feedback gelmedi bana. Ama dediğim gibi ben şirketlerin <clears throat> kendim bankalarla da görüştüğüm için biliyorum. Geçen haftaki 2021 bütçe paylaşımlarını da biliyoruz. 2021'e olumlu bakıyorlar. Daha çok daha farklı bir şey paylaşacaklarını zannetmediğim için yani negatif bir bilgi çıktığını zannetmiyorum. Yani dün bankalara satış geldi, bankaların beğenmediler mi acaba satışı değil bu. Dediğim gibi yani 6 Kasım'dan sonra gelip ondan sonraki haftada pozisyon alma cesaretini gösterdiyseniz <clears throat> dolar bazında yani yaklaşık %50'lere yaklaşan 2,5 ayda bir getiri var. Onu da göz ardı etmemek lazım. Bazı insanlar karlarını almak isteyecektir doğal olarak. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İyi çalışmalar.
Günaydın. Teknik olarak baktığımızda içinde bulunduğumuz yükselen trend devam ediyor. Ancak dün bir satış baskısıyla karşılaştık. İndikatörler zaten bu yönde sinyal üretiyordu ve biz temkinli duruşumuzu koruyorduk. Kısa vadeli böyle bir satışı bekliyorduk. Ancak mevcut trend devam ettiği sürece, yükselen trend devam ettiği sürece geri çekilmeleri önerilerimiz doğrultusunda alım fırsatı olarak değerlendirmeye devam edeceğiz.
Bugün için 1520 destek seviyemizi takip edeceğiz. Dün de bu seviye desteğimizdi. Zaten orada tutunduk. Daha sonra 1500 ve 1450 seviyeleri var. Direnç olarak 1538 ki buraya çok yakın bir kapanış gerçekleştirdik. Sonra 1560 ve 1600 seviyelerini izleyebiliriz. Büyük resimde 1600 seviyesi gerçekten içinde bulunduğumuz büyük regresyonun direnç seviyesi. Ve buralarda ben 1600 seviyesinde piyasanın gücünün yavaş yavaş azalabileceğini düşünüyorum. Bugün ne bekliyoruz? Bugün pozitif bir açılış bekliyorum ben. 1538'in üzerinde 1560'a doğru bir hareket olacaktır. 1520 ile 1560 arasında dalgalı bir seyir bekliyorum. Açık önerimiz Vakıfbank var. Vakıfbank'ta Batuhan Bey'in söylediği gibi bankalardaki talep, bankalara olan talep devam ediyor. Biz de Vakıfbank açık önerimizi tutuyoruz. Burada da önce 4.94 direnç seviyesi, sonra da 5'e doğru bugün bir hareket olabileceğini düşünüyorum ben. Dünkü en önemli gelişme bence dolardaki hareketti. Dolardaki bu hareketi ancak hani bir teknik disipline bağlı olarak takip edebiliriz gün içinde. O nedenle dolar 7.53 seviyesini geçmediği sürece piyasa üzerinde herhangi bir olumsuz etki yapmayacaktır. O nedenle gün içinde 7.53 seviyesinin altında kaldığımız sürece dolardaki bu dalgalı hareketi de normal karşılayacağız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İyi seanslar, bol kazançlar.
Bu kayıtta yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.